Hoş geldiniz. Bugün her lokmasında saf neşe olan bir tatlıyı kutlayalım. Profiterolü. Hafif, havadar hamur topları, altın rengi ve içi boş, serin vanilya kremasıyla doldurulmuş ve zengin çikolata sosuyla kaplanmış. Her yerde bulunan, zarif ama rahatlatıcı bir klasik. Adı süslü geliyor ama profiterol herkes için, her durum için. Sihri mi? Mükemmel bir denge nötr puf hamuru, tatlı krema ve yoğun çikolata. Her lokma, dokuların ve tatların bir senfonisi. Bir tatlıdan daha fazlası, bir deneyim. Çikolatanın çıtırtısı, kremsi dolgu ve yumuşak hamur. Türkiye'de lüks restoranlardan şirin pastanelere kadar onu kendimize özgü kıldık. Profiterol artık sevilen bir temel yiyecek, her zaman bir gülümseme getirmeye hazır. Bu lezzetin hikayemizin bir parçası haline nasıl geldiğini keşfedelim. Profiterolün hikayesi on altıncı yüzyıl Avrupa'sında başlıyor. Catherine de Medici şeflerini ve puf hamurunu Fransa'ya getiriyor. Şef Panterelli, fırında sihirli bir şekilde kabaran orijinal hamuru icat etti. Başlangıçta bu puf börekleri tuzluydu, peynir veya etle dolduruluyordu. Zamanla Fransız şefler tarifi geliştirdi ve Marie-Antoine Carême kremalı puf böreklerini popülerleştirdi. Son dokunuş, çikolata sosu onları bugün bildiğimiz profiterole dönüştürdü. Kraliyet saraylarından Paris pastanelerine kadar tatlı Avrupa ve dünyaya yayıldı. Yolculuğu basit bir fikrin nasıl evrimleşebileceğini ve nesilleri büyüleyebileceğini gösteriyor. Şimdi profiterol zarafeti ve tarihiyle sevilen küresel bir favori. Profiterol Türkiye'ye Avrupa kültürünü benimsediğimizde özellikle İstanbul'un altın çağında geldi. İnci Pastanesi gibi tarihi pastaneler klasik tatlıyı tanıttı ve biz de onu hızla kendimize özgü kıldık. Bizim versiyonumuz zengin, puding benzeri bir çikolata sosuna sahip, bol ve rahatlatıcı. Profiterol artık her yerde, restoranlarda, kafelerde, hatta süpermarketlerde. Günlük yaşama ve kutlamalara dokunmuş, herkes için bir tatlı. Aileler kendi dokunuşlarını ekliyor. Portakal kabuğu rendesi, karışık çikolatalar veya yeni dolgular. Modern varyasyonlar, fıstıktan kahve kremasına kadar onu taze tutuyor. Türkiye'de profiterol, sürekli gelişen yaşayan bir gelenek. Sır basit puf hamuruyla başlıyor. Su, tereyağı, un, yumurta, altın rengi ve içi boş olana kadar pişirilir. Kremalı vanilyalı pastacı kremasıyla doldurulur, sonra ipeksi çikolata sosuyla kaplanır. İnci Pastanesi'nde tarif o kadar gizliydi ki şefler kapalı kapılar ardında çalışırdı. Bu da gizemine gizem katıyordu. Profiterol yiyecekten daha fazlası, bir miras, tarihin bir tadı. Onu zıtlıkları için seviyoruz. Çıtır hamur, pürüzsüz krema, zengin çikolata. Hem nostaljik hem modern, hem zarif hem rahatlatıcı. Kraliyet mutfaklarından evlerimize, profiterol bizi birleştiren bir tatlı. Tek bir lokma ve yüzyılların neşesini tadarsın.